Evet. Yeni konumuz EBOB ve EKOK ile birlikteyiz. Bizim iki tane sayımız varsa bu iki sayıyı aynı anda bölen en büyük sayıya biz EBOB diyoruz. Yani iki tane, üç tane, dört tane sayıyı aynı anda bölen en büyük sayıya biz EBOB diyoruz. Yani adı üstünde zaten en büyük ortak bölen. Birden çok olan sayıların en büyük ortak bölenine biz EBOB diyoruz. Ekoksa birden fazla sayının 2, 3, 4, 5 tane sayının aynı anda katı olan, en küçük sayıdır. Biz bunları inceleyeceğiz. Bunları nasıl bulacağımıza bakacağız şimdi. Bilgi kutusu tekrardan bize aynı şeyi söylüyor zaten. Sıfırdan farklı en az iki doğal sayının ortak bölenlerinin en büyük olanına EBOB diyoruz. İşte biz bunu EBOB biçiminde yazıp gösteriyoruz. Bakalım şimdi 48 ile 36 sayılarını inceleyecek olursak acaba 48 ile 36 sayılarını aynı anda bölen en büyük sayılarımız nedir? Onları bir inceleyelim. 48'i bölen sayılara bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12, 16, 24 ve 48. 36'nın bölenlerine bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 6, 9, 12, 18 ve 36. Dikkatimizi çeken sayı burada 12. İkisinin de aynı anda çarpanı olan en büyük sayı 12 olduğu için biz buna 48 ile 36'nın EBOB'u diyoruz. EBOB. İşte bu bizim EBOB'umuz olmuş oluyor 48 ile 36 sayıları için. Şimdi bu işlemi yapmadan tek tek bütün çarpanları yazmadan da biz EBOB'u bulabiliriz. Peki bakalım. Örnek 24 ve 40 sayılarının EBOB'unu birlikte bulalım. 45 ve 42 sayılarının EBOB'unu birlikte bulalım. A şıkkını incelediğimizde gördüğünüz üzere A'yı 24'ü yazmış, 40'ı yazmış. Tek tek bunları incelediğimizde bu şekilde yazıyoruz. Bakıyorum. Bu şekilde de yapmamıza gerek yok aslında. Ben daha farklı bir şekilde yapmak istiyorum. 24'ü yazdık. 40'ı yazdık. Çizgimizi çiziyoruz aşağıya doğru. Şimdi bakıyorum 24 ile 40'ı aynı anda bölen en küçük asal sayımız 2. 2'yi bakıyorum 24'ü böldü mü? Böldü. 12 oldu. 40'ı böldü mü? Böldü. 20 oldu. İkisini aynı anda böldüğü için ben bunun yanına yıldız atıyorum. Küçük bir yıldız atıyorum. Sonra devam ediyorum. Tekrar ikisi birlikte acaba bölünüyor mu? 2'ye böldüm 6. 2'ye böldüm 10. Bir daha 2'ye bölündüğü için bir daha yıldız attım bu 2'nin yanına. Sonra tekrar 2'ye böldüm. 2'ye böldüm burası 3. Burası 5. Bakıyorum ikisini aynı anda böldüğü için, yandaki iki sayıyı aynı anda böldüğü için bunun da yanına yıldız attım. Doğal olarak geriye devam ediyorum. Artık 2'ye bölünmez. 3'ü 3'e böldüm 1, 5. 5'i 5'e böldüm 1 olarak bizim karşımıza çıkıyor. Doğal olarak burada EBOB EBOB 24 40 eşittir. 3 tane 2'nin üstüne yıldız atmıştık. 2 çarpı 2 çarpı 2. O da eşittir. 2 üzeri 3, o da eşittir 8 olarak bizim karşımıza çıkıyor. Biz EBOB işlemini bu şekilde yapıyoruz. Yani 2 tane sayının EBOB'unu ya da 3 tane 4 tane hiç fark etmez. Bu şekilde bulabiliriz. 45 ve 42 sayıları için de hemen şurada inceleyelim. 45 ve 42 sayılarını yazdım. Çizgimizi çizdik. 2'ye böldüm. 45 2'ye bölünmez. Aynen yazmam gerekir. 45. 42 2'ye bölünür. 21. Artık ikisi birden 2'ye bölünmediği için 3 ile devam etmek istiyorum. 3'e böldüm 15. 3'e böldüm 7. İkisini aynı anda böldü 3. O sebeple tepesine yıldız koydum. Sonra bakıyorum 15 sayısı 3'e bölünür 5. 7 3'e bölünmez 7 olarak yazdım. Sonra bakıyorum burada 5, 5'e böldüm 1, 7, 7'ye böldüm 1. Bu şekilde devam ettim. Tek bir sayının tepesine yıldız attım. Doğal olarak 45 ile 42'nin EBOB'u sadece 3 olmuş oluyor. Şimdi bakıyorum aşağıda sıra sizde var. Onu birlikte yapalım. Hemen inceleyelim birlikte. Sıra sizde. A şıkkını yapıyorum. Yanına çizgimi çektim. 2'ye böldüm. 2'ye böldüm. 60, 150. 150 değil 75 oldu. 2'ye böldüm. Bak ikisini aynı anda böldüğü için yukarıdaki 2'nin tepesine yıldız koydum. 2'ye böldüm 30, 75. 2'ye böldüm 15, 75. Artık ikisi birden 2'ye bölünmediği için 3'e bölmek zorunda kaldım. 3'e böldüm. Bu 2 de, bu 3 de tekrar ikisini bölecek. 5, 15. Yıldız koydum 3'ün üstüne. Sonra bakıyorum 2, 3'e böldüm. 5, 5. Bu 3'e yıldız koyamıyorum çünkü ikisini aynı anda bölmüyor. 5'e böldüm 1, 1, 5 ikisini aynı anda böldüğü için tepesine yıldız koydum. Doğal olarak 120'yi ve 150'yi aynı anda bölen sayılara bakıyorum. Burada 2, 3, 5. Her birinden birer tane geldiği için bunları alıyorum, EBOB olarak yazıyorum. Bunun EBOB'u 2 çarpı 3 çarpı 5 yani 30 sayısı olmuş oluyor.
96 ve 72 sayılarını inceleyelim. Bir tanesini daha yapalım. 96 ve 72 sayılarını incelediğimizde 2'ye böldüm, 2'ye böldüm. 48 oldu, 36 oldu. Aynı anda böldü ikisini. Yıldızımızı koydum. Sonra bakıyorum 48 ve 36 2'ye böldüm. 24, 18 oldu. Bir kez daha ikisi aynı anda bölündü. Sonra tekrar 2'ye bölüyorum. 12, 9. Tekrar aynı anda ikisi birlikte bölündü. Sonra devam ediyorum. 2'ye böldüm. 6, 9. 2'ye böldüm. 3, 9. İkisi aynı anda bölünmediği için bunlara yıldız koymadım. Sonra 3'e böldüm. 1, 3. İkisini aynı anda böldü. 3 sayısı yıldızımızı koyduk. 3'e böldüm. 1. Buradan bakıyorum. Hangi sayılar böldü? 2, 2, 2, 3 sayıları bir kere böldü. Doğal olarak bunun EBOB'u 2 üzeri 3, 3 üzeri 1, o da eşittir. 2, 2, 2 üzeri 3 8 yapar. 3 ile de çarptığımızda 24. Bu sayı iki sayının EBOB'u olarak bizim karşımıza çıkmış oluyor. Peki. C şıkkı da bize örnek olarak kalsın. Şimdi aşağıdaki sayı çiftlerinin EBOB'larını bulmamızı istiyor. Bir tanesini yapalım ve geçelim. C şıkkını birlikte yapalım. C şıkkını aşağıya doğru bir çizgi çizdiğimizde 90 ve 60 sayılarını aynı anda bölen en küçük asal sayımız 2. 2'ye böldüm burası 45, burası 30. 2'ye böldüm burası, tabi buraya yıldız koymayı unutmayalım. 2'ye böldüm burası 45, 2'ye bölünmez. Burası 15. Yıldız koymadım o sebeple. İkisini aynı anda bölen en küçük asal sayımız artık 3. 3'e böldüm 15, 3'e böldüm 5. İkisini de aynı anda böldüğü için buna da yıldız koymam gerekiyor. Sonra 3'e bölmeye devam ediyorum. 3 15'i böler 5 olur fakat 5 3'e bölünmediği için aynen yazdım. Yıldızı koymadık o yüzden. Sonra 5'e bölüyorum. 1, 1. Buradaki 5 sayısı ikisini de aynı anda bölüp 1'e çevirdiği için yıldızımızı koyduk. Devam ediyorum. O zaman 90 ile 60'ın EBOB'u, 90 ile 60'ın EBOB'u bizim karşımıza 2, 3, 5'in çarpımı olarak geliyor. O da eşittir 30 olmuş oluyor. Yani 90 ile 60 sayısını aynı anda bölen en büyük sayımız 30 olmuş oluyor. Peki, şimdi en küçük ortak kat yani ekok kavramına bakalım. İki tane sayı varsa bu iki sayının aynı anda en küçük katını bulma işlemine biz ekok diyoruz. Bunları birlikte inceleyelim. Hemen örneğimizin üstünden bakalım. 24 ile 40 sayısının acaba en küçük ortak katı kaçtır? Hemen birlikte inceleyelim. 45 ve 42 sayısının en küçük ortak katı kaçtır? Çözümü beraber inceleyelim. Bakıyorum burada.
Bakıyorum burada incelediğim zaman 24 sayısını ve 40 sayısını aynı anda bölmüş. Ortak olan bütün çarpanları almış. Biz bunu burada kendimiz yapalım. A şıkkını birlikte yapalım. 24 ve 40 sayılarını yazdık. Çizgimizi çizdik. Tek tek bölüyoruz sonuna kadar. 2'ye böldük 12, 20. 2'ye böldük, yuvarlak içine almamıza gerek yok. Ekok yapıyorsak yuvarlak içine ya da yıldız tepesine yıldız koymamıza gerek yok. 12, 20. 2'ye böldüm 6, 10. 2'ye böldüm 3, 5. 3'e böldüm 1, 5. 5'e böldüm 1. Şimdi ekok inceliyorsak ekok demek ne demek? Yanda gelen bütün asalları çarptığımız zaman bize ekoku verecek. 24'te 40 eşittir 2 üzeri 3. 3 tane 2 geldi. 3 üzeri 1, 5 üzeri 1. Biz bunları çarptığımızda 2 üzeri 3, 8. 3, 5, 8 kere 3, 24. 120 sayısı, 120 sayısı bizim karşımıza ekok olarak çıkmış oluyor. Biz ekoku tam olarak bu şekilde buluyoruz. Şimdi devam ediyorum. Aşağıdaki örneklerden birini birlikte yapalım tekrar. 72 ve 96'yı seçtim ben. Onları birlikte yapalım. 2'ye böldüm 36, 48. 2'ye böldüm 18, 24. 2'ye böldüm 9, 12. 2'ye böldüm 9, 6. 2'ye böldüm 9, 3. 3'e böldüm 3, 1. Bir kere daha 3'e bölünce alt taraf 1 olacak. Onun yerim kalmadığı için yazamadım. Fakat buradaki sayıları çarptığım zaman ben ekoku bulacağım. 72 ile 96'nın ekoku ne olmuş oluyor? 2, 2, 2, 2, 2, 5 tane 2'nin çarpımı mı oluyor? 1, 2, 3, 4, 5. Yani 2 üzeri 5 çarpı 3, 2 tane de 3'ün çarpımı. 2 tane de 3'ün çarpımı. Hemen bakıyorum burada. Eşittir. 2 üzeri 5 32 çarpı 9. Buradan da benim karşıma kaç geliyor? 9 kere 3. 9 kere 3 27. 9 kere 2 18. 270 18 daha 288 ekok olmuş oluyor. 72 ve 96'nın ekokları 288 olmuş oluyor. Peki.
30 ve 54 sayılarının ekoklarını bulmamızı istiyor. Bizim az önce kullandığımız yöntem 30 ve 54 sayılarını bölme algoritmasına göre yan yana yazmış. 2'ye bölmüş 15 27, 3'e bölmüş 5 9, 3'e bölmüş 5 3, 3'e bölmüş 5 1, 5'e bölmüş 1. Yani en son ikisi birden 1 oluncaya kadar işlemini devam ettirmiş. Çıkan şu yandaki sayıları çarptığımızda ekok bizim karşımıza 270 olarak çıkar. 45 ve 60 doğal sayılarının EBOB ve ekoklarını bulmamızı istiyor. Birlikte inceleyelim. Hızlıcana geçelim. Bakıyorum 45 ve 60 sayılarının ekoklarını incelerken tamamen yaptığı şey aynı. 45'i 2'ye bölemiyoruz. 60'ı 2'ye bölebiliriz. Bu sebeple en küçük asalımız olan 2 ile başladık işlemimize. Buradan bakıyorum. 45 2'ye bölünmez. 62'ye bölündü. Bu sebeple 2'nin yanına yıldız koyamıyoruz. 40, sonra bakıyorum 45 30 oldu. Tekrar 2'ye bölüyoruz. 2'ye böldüğümüzde ikisini aynı anda bölmediği için tekrardan yıldız koyamıyoruz. Sonra bakıyorum 45 ve 15. Artık ikisi birlikte 2'ye bölünmüyor. Yeni asalımız 3'e geçtik. 45'i 3'e böldüm 15, 15'i 3'e böldüm 5. İkisini aynı anda böldüğü için tepesine bir yıldız koyduk. Sonra bakıyorum 15 ve 5 sayıları artık ikisi birden 3'e bölünmez. Bu sebeple buradaki 3'e yıldız koymadık. 3'e böldük 15'i 3'e böldük 5, 5'i 3'e böldük 5. Bölünmediği için aynen yazdık. 5, 5 olduğundan dolayı 5'e böldüğümüzde bunun da tepesine yıldız koymamız gerekiyor. Buradan tepesine yıldız koyduğumuz iki tane sayı 3 ve 5 doğal olarak EBOB'umuz 3 ile 5'in çarpımı 15. Ekokumuz da buradaki bütün sayıların çarpımı. 2 üzeri 2, 3 üzeri 2, bir de 5'in çarpımı 180 olarak bizim karşımıza çıkmış oluyor. Peki. Şimdi buna göre aşağıdaki örneği yapalım şimdi. EBOB 24 48, EKOK 8 ile 10. Bu işlemlerin sonuçlarını bulmamızı istiyor. Çözümünü hızlıca göz atacak olursak 24 ve 48'in EBOB'unu bulmamızı istiyor. İkisini aynı anda bölen sayıları bulmamız için 24 ve 48'i 2'ye böldüm. 12, 24 yıldız koyduk. 12 ile 24'ü 2'ye böldük. Tepesine yine yıldız koyduk. 6, 12. 6 ile 12 tekrar 2'ye bölündüğü için ikisi birden yine yıldız koyduk. 3 tane 2'nin üstüne yıldız koyduk. Sonra 3, 6 kaldı. 1, 2'ye bölme işlemi yapıyorum tekrardan fakat 3 bölünmediği için bunun yanına yıldız koyamadık.
3, 3 sayısı ikisi birden 3'e bölündüğü için buradaki 3'e de yine yıldız koymak zorunda kaldık. 2, 2, 2, 3. Bunları çarptığımızda EBOB bizim karşımıza 24 ile 48'in EBOB'u 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 3 24 olarak bizim karşımıza çıkmış oldu. 8 ile 10 sayılarının ekoklarına bakıyorum şimdi. Bölme işlemi yaptık. 8 ile 10'u 2'ye böldük. 4'e 5. 2'ye böldük 2'ye 5, 2'ye böldük 1'e 5, 5'e böldük 1. Yani buradan çıkan bütün sayıları çarpmamız gerekiyordu. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 5 40. Yani buradan da ekokunu biz 40 olarak bulduk. Bu ikisinin toplamı da bizim karşımıza 64 olarak çıkar. Evet. Şimdi aşağıda verilen sayı çiftlerinin EBOB ve ekoklarını bulmamızı istiyor. Biz bir tanesini seçip yapalım. Sonra geçelim yine. Bakıyorum C şıkkını seçtim. C şıkkını yapmak istedim. Hemen şuradan çizgimi çizdim. 180 ve 200 sayılarını 2'ye böldüm. 90, 100. 2'ye böldüm. 45, 50. 2'ye böldüm. 45, 25. 2'ye böldüm. 2'ye artık bölünmüyor, özür dilerim. Bu sebeple tabi bakıyorum sürekli ikisini aynı anda bölen 180 ve 200 sayıları, buna yıldız koyduk. İkisini aynı anda böldüğü için. 90 ve 100'ü de aynı anda 2 böldüğü için buna da yıldız koydum. Buradaki 2 45'i bölmediği için buradaki 2'ye yıldız koymadım. 3'e böldüm. 15, 25. İkisini aynı anda bölmedi. Bir daha 3'e böldüm. 5, 25. Yine aynı anda bölmedi. 5'e böldüm. Buradaki 5 ikisini aynı anda bölecek. Burası 1, burası 5. Burada bir daha 5'e böldüm. Burası 1. Aynı anda bölen sayılar EBOB için, hepsi ise ekoku bulmak için kullanılır. Bakalım EBOB'umuz nedir o zaman? EBOB'umuz. Şuradan devam ediyorum. EBOB 180 200 eşittir. 2 kere 2 4, 4 kere 5 20, 4 kere 5 20, 2 çarpı 2 çarpı 5. Buradan da 20 olarak karşımıza geldi. Ekok ise Eşittir. Bakıyorum bizim karşımıza ne olarak gelecek ekok. Buradan inceliyorum hepsinin çarpımı 1, 2, 3 tane, yani 2 üzeri 3 çarpı 2, 1, 2 tane 3, 3 üzeri 2 çarpı 2 tane 5, 5 üzeri 2 olarak yazdım. Buradan da eşittir 8 çarpı 9 çarpı 25. Buradan da bizim karşımıza 8 kere 9 72, 720, 720, 1440, 1440, 1800 olarak bizim karşımıza çıkmış oluyor. 1800 olarak bizim karşımıza çıkmış oluyor. Evet. Şimdi örneği inceleyelim birlikte. İki sayının EBOB'u 3, ekoku 360'tır. Sayılardan biri 24 ise diğer sayıyı bulalım. Şimdi buradan bakıyorum. Bu iki sayının EBOB'u 3'müş. Ekoku 360'mış. Bu sayılardan biri 24, diğeri kaçtır? Buna göre yaptığımız zaman, yani bu iki sayının çarpımı bu sayıların EBOB'u ile ekokunun çarpımına eşittir. Bu çok çok önemli bir kural. Burada bilgi kutusunda bizim için yazıyor. Bu çok çok önemli bir kural. Yani iki sayının EBOB'u ile ekokunun çarpımı, EBOB'u ile ekokunun çarpımı bu iki sayının çarpımına eşittir. Buradan baktığımız zaman sayının EBOB'u 3, ekoku 360. Bu iki sayıyı çarptığımız zaman sonuç olarak bizim karşımıza 1080 çıkar. Sonra bakıyorum 1080 sayısını 24'e böldüğümüzde 45 olarak bulunur. O halde benim ikinci sayım 45 olmak zorundadır. Neden? Ben 1080 sayısını bulmak istiyorum. 1'i 24, 24 ile ikinci sayıyı çarptığım zaman 1080 bulmalıyım. O halde 1080'i 24'e böldüğümüzde bizim karşımıza ikinci sayı çıkmak zorundadır. Bu kuralı unutmayalım asla. İki sayının EBOB'u ile ekokunun çarpımı bu iki sayının çarpımına eşittir. EBOB'la ekoku çarptım 1080. Doğal olarak bulduğum 1080 sayısını birinci sayıya bölersem ikinci sayıyı bulmuş olurum. Peki. Şimdi diğer örneğimizi inceleyelim. Yedinci örneğimize bakıyorum. Toplamları 30 olan iki sayının en küçük ortak katı 36'dır. Buna göre bu sayıları bulalım. En küçük ortak katı 36'dır. Şimdi iki sayının ekoku 36 olduğuna göre